Şşş. Amel is coming. Dur.
Bu ne oğlum?
Oo.
Mına mına.
Oğlum mama pip defa gördüm.
İzci grubu gibiyiz. Herkes koşuyor.
<laughs> Light! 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 Onu sikerim ha! Sik çık lan yine! Çık sikerim! Amına ziyalını sikerim siz, tamam mı?
Yine ölmüş amına koyayım.
Oğlum Gözümün önünde öldürdü lan.
Kim öldürdü?
Oğlum yine ben olmuş. Yine ben olmuş.
Mehmet Allah cezanı vermesin ya.
Yine yine ben olmuş.
Beni de buldu lan.
Ben
İslam Imposter Vision'ı arttır İslam. İslam Imposter, Imposter Vision'ı bir yetmiş beş yap.
Tamam.
O ne ki?
Katiller görmüyor. Imposter'ın görüş alanı.
Ya amına yolunu sikeyim ya. Anam avradım olsun sonra şu takılırsam siksin. Yanıma bir amele bulmam lazım. Gel lan gel gidelim birlikte. Gel gel gel. Birlikte tıkılan birlikte.
Yoksa dandik paketten.
Günaydın.
Bismillahirrahmanirrahim.
İslam ölmediğine göre bence İslam imposter abi.
İslam abinin imposter olduğunu düşünüyorum. Hiç şey düşünmeden asalım bence abi.
Bence de düşünmeden.
Ölmemiş. Kafi sebepti. İslam abi görüşürüz abi.
Hayır hayır ben anlatıyorum.
Tamam, şaka.
Ben e, Nijer'in arkasındaydım. Nijer?
Bu muydu?
Ben de sağ üstteydim abi.
Efendim gördüm abi, sağ tarafa gidiyordun.
Tamam.
Ben de sağ üstte.
Benim şu an bir şeyim var yani.
Şeye gidiyordum, açmaya.
Benim şu an bir yandaşım var. Ben Nijer'in yanına gittim. Sercan sol alttaydı, beni kovalıyordu, ben kaçtım.
Ama biz seninle ama bir dakika sadece o yolda yandaştık. Ben yukarıdan geldim. Sen nereden sen nereden geldin sağ tarafa doğru?
Sercan ağ- Nijer ağzını gözünü sikerim. Ağzını gözünü sikerim. Ben sol yukarı soldan yukarıya doğru geldim.
Ben Emre abiyle beraber
Ben görmedim abi. Ben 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 yukarıdaydım.
Evet, evet.
Sağ tarafa doğru geldim.
Göremezsin çünkü ben senin sonradan yanına geldim.
Ceset nerede?
İşte tamam yani onu diyorum abi zaten.
Nice konuşma. <laughs> Sus. Beni asma.
Yanıma sonradan geldin diyorum abi.
Beni asma konuşma.
Ben sağ üstteydim e, ve sabotaj olduğunda ben sabot sol, sol üste doğru sabotajı önlemeye gidiyordum.
Ben Arif kardeşimi görev yaparken gördüm.
Hasan abi sol üstte, ben de Hasan abi gördüm ama sabotaj olduğunda sol üstte Hasan abi hiç gelmedi.
Niye geleyim kardeşim? Göreve gidiyordum amına koyayım.
Hasan abine güvenmiyor artık.
<laughs> Şey Hasan abi gelmedi.
<laughs>
<laughs> Niye geleyim oğlum, göreve gidiyorum Special Room'da. Uzakta oralar.
Mermi ceset nerede?
Abi bence bir şey yok. Ceset nerede bu?
Ee, hani bilgisayar odası var ya, Download görevi var. Ben oraya gidiyordum ama oyun bug'da mı kaldı anlamadım. Ben cesedi görmeden reportladım.
Aa, oradan Ninja geldi.
Report
Oradan Ninja geldi.
Oradan gelmedim.
Tamamdır.
Ben yukarıdaydım bu odada. İşlem
Ninja geldi. Oradan Ninja geldi. Ben onu gördüm. Kırmızı radar alan.
Ya, of.
Kırmızı
Ne yapıyorsun? Ninja'ya bak.
Ya, tam ver abi bana ya. Tam benim, evet. Benim katil.
Ters psikoloji.
Olabilirsin, olamazsın demeyin. Şu an ters Yemezler bunu.
Aynen, ters psikoloji. aynen.
Bir Anadolu çocuğu yemez bunu, anladın mı?
Bir oyun oynayamadım ya.
Abi sen
Oynamaz sanki çok biliyorsun amına koyayım sana.
Abi sen hani Kazak Türküydün?
Arif. Kazak Türkü ne lan?
Sen abi Kazak Türk'üm diyordun ya, onun için dedim.
bir doksan boy Kazak Türkü.
bir doksan Kazak Türkü derler bak.
Vay bir doksan Kazak Türk'ler uy.
Merhaba, ben ben
Abi mikrofonu kapatsana sana zahmet.
Kardeşim mikrofon açık kaldı bak.
Pardon, pardon. Puh. Lan! Lan oğlum görev yapsanız lan sikerim size ha. Kuşu kuşu kuşu. Tamam, iki kişi burada. Şu an söyle, herkes yan yana dolanıyor. Hasan bana kıyacak gibi ya. İki görev kaldı geri. Yok lan, üç görev hatta. Ya bu bitti, geri kaldı iki görev. Şu an iki tane görevim var. Allah'tan şu kart görevi yok. Kim attı tamam at. Ne yapsam modun mu anlayacağım? Ah! Ha! Uuu! Hasan Malı'yla Sercan'ı öldürmüşler demek. Hmm. Şimdi Emre konuş kardeşim, dinliyorum seni.
Ölü elektrik odasının sağında buldum. Ee, laboratuvarda görevim vardı. Oraya çıkarken Sercan'ı buldum.
Nasıl halde buldun?
Hmm.
Yani çok kötüydü.
Nasıl yani? Birazcık açar mısın?
Biraz daha açarsan daha net.
Birazcık.
Aa.
Sercan'a kıymışlar, affetmemişler, ağlıyordu. Emre abi yardım et dedi. O sırada biri indirmiş bunu. Ben de koştum oraya. Bir baktım indirmişler ve kimseyi görmedim. Ama-
Yerde sen mi tepki şey tekme vurdun yaşarken?
Yok, kurtarmaya çalıştım. Kurtarmaya çalıştım. Kurtulamadı. Yapacak bir şey yok.
Arif.
Ne?
Arif.
Efendim?
Sana bir soru soracağım. Bana dürüstçe diyeceğini yemin et.
Yemin ediyorum.
Sen imposter mısın?
Söylüyorsun top olsun. Değilim.
Bravo abi, çok duygulandım.
Tamam beyler, Arif'in Arif e, imposter olmadığını öğrendim.
Bravo.
Şu an Arif'le ben temiziz. Ve geriye kalan
Niye sen temizsin?
Niye sen, niye sen temizsin onu anlamadım. Sen şu zamana kadar ölmedin yani.
Arif, aynı soruyu bana sor Arif.
Sen imposter mısın İslam abi?
Hayır değilim. Arif ikimiz kardeşiz.
Ha. Ben sana- ben sana, ben sana inanmıyorum.
Tamam abi ama çok inandırıcı.
Ben sana inanmıyorum.
Ben ben İslam ve Arif ikilisinden şüpheliyim. Yani niye birbirlerine soruyorlar ben onu anlamadım.
E benim ama amına koyayım. Oğlum Arif'le takılıyorum ben. Sana ne oluyor ya? Sen niye?
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Sen- Ha, sana bir soru soracağım.
Hayır,
Amına kodum götüyle baldırı birleşmiş arkadaşım.
sor. <laughs> Orada seni sikerim bak.
Beni iyi dinle. Sen neredeydin? Sen neredeydin?
Ben yanından geçtim ya, ofisteydim.
Yo yani ben sen en son neredeydin?
En son ofisteydim.
Ne yapıyordun ofiste?
Kredi kartı görevi yapıyordum.
Yalan! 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 Yalan söylüyor yalan! Kesinlikle yalan! Yalan amını siktimin üçkağıtçı pezevenk. Ben Kaan'ın kredi kartında olduğunu inanmıyorum. Ve en son orada ben vardım. Hadi amına koyayım söyle.
En son biraz
Sen yoksun. Sen yoktun.
Bak.
abiden şüpheleniyorum.
Bak beyler, e, Ege, Emre, Merve, Ninja.
<laughs> Biraz şüpheleniyorum.
Ben kredi kartındaydım.
Ninja niye konuşmuyor hiç?
Ninja niye konuşmuyor?
Ninja kıyım yapıyor çünkü.
Ya benim sesim gelmiyor muydu?
Hayır.
Hayır.
Yalan.
Allah yan.
Yalana bir bak.
Yalan ya. Dümenlere bak amına koyayım.
Hayır abi.
Böyle yalan olamaz abi.
Sesim gelmiyormuş.
Böyle yalan olamaz. Ninja kıyım yapıyor.
Tamam bir şey diyeceğim.
Ee, bir şey diyeceğim.
Ben Ninja'dan şüpheleniyorum.
Ha.
Sen de şüpheleniyor musun?
Kim?
Yani son son on dört saniye benden şüpheleniyorsun
Ninja'dan.
Bana mı soruyorsun?
abi.
Evet sana soruyorum.
İslam sen son on saniyede yedi kişiden şüphelendin. Yani niye sen değilsin?
<laughs> Ya kaybedecek hiçbir şeyim yok. Yemişim skip ya. Skipleyin ama.
He, o.
Gel çözelim bu olayı.
Arif kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Genelde imposter'ın kaybedecek bir şey yok.
Gel bebeğim.
Genelde imposter'ın kaybedecek hiçbir şey yok ama.
Genelde Neyse.
Gel gel. Gel. Gel gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Yukarı gel.
İslam abi G G olmuş.
Abi İslam'ı nasıl buldunuz?
Nasıl yani?
Neredeydi abi ölüşü?
Ya abi İslam şey ta, map'te bir tane taş var ya kocaman lavın orada.
Evet, taşa mı yatırmışlar?
Abi orada taşı böyle hayır taşa böyle yatırmışlar tamam mı? Ama ay, normal değil hani İslam'ın yüzünün bütün şekli taştaydı. O burnu burnu taşta delik oluşturmuş. Öyle yatırmışlar yani.
Açabilir miyiz abi?
Hmm.
Baya hardcore yani.
Evet.
Hardcore. Baya tecavüz etmişler yani bir de.
Tamam. Ya, bilmiyorum da
Geçmiş olsun İslam abi.
Ya konuşma Arif. Amına yolunu sikerim sen şimdi ha. Gerizekalı neredeydin sen ya?
Evet.
Geçmiş olsun dedim.
bu kadar yani ben bu kadar.
Yani yani İslam'ın ölmesine
Bir infosu olan yok mu? Abi şu anda double kill oyun bitecek. Hiçbir infonuz yok mu?
Ya sen neredeydin?
Ben tüp
Ben mi? Ben sağ üstteydim abi, laboratuvardaydım.
İslam'ı
Sen neredeydin
Hayır ben laboratuvar
taştan taşa vurmuşlar
peki abi?
laboratuvar laboratuvarda ben vardım.
ha.
Ninja
O
Bir dakika,
laboratuvarda
Hayır,
zaman Kaan olduğunu doğru
laboratuvarda
laboratuvardaydım bu arada.
anladım ben. Kaan dediğini
ben de ben de
Şey görevini yapıyordum.
doğru anlamıştım.
laboratuvardaydım. Seni görmedim mi daha?
Ee, bu şeyi arttırma. Nasıl beni
tüpteydim.
arttırma.
görmedin? Ben daha
Neyi arttırma?
Görmedim.
yeni laboratuvardaydım.
Ninja neyi arttırma?
Bu bir tane şey var ya, e, bir şey açıyorsun abi, space'e basıyorsun, bir düğmeye basıyorsun, en hızlı görev yukarıda. Onu yaptım. Hemen sağında bir de arttırma şeysi vardı.
Bir şey arttırma.
Onu yapıyordum.
Bilmiyorum ben benim
Ninja ikisi zaten.
Evet.
Ben Ninja öldürdüm.
ilk işim laboratuvara
Öyle bir şey mi var?
Dereceyi ayarlıyordun.
gitmekti. Benim ilk işim laboratuvara gitmekti.
Ben demek ki oyunun başına ikisini
O derece arttırmıyorsun o zaman.
Ben
Bu derece
Bir dakika
yakalamışım ha.
benim ilk işim laboratuvara gitmekteydi.
Ege.
bir şey diyeceğim.
Ben, ben laboratuvardaydım.
Sen laboratuvardan mı çıktın Ege abi? Bir dakika.
Bir dakika, ben laboratuvardan ben çıktım.
Laboratuvar, laboratuvardan çıktım.
Sen laboratuvardan çıktın.
Aynen ben de çıktım.
Laboratuvardan çıktım. Aşağı döndüm ofis tarafına.
Aynen.
İslam'ın
Ha. E Sen laboratuvardan çıktın ama ben laboratuvarda seni görmedim yani.
yani yatır, yatırılmış şekilde buldum. Ben de seni görmedim. Ben seni ve Emre'yi de görmedim.
Ben de seni görmedim.
Ha.
Ben ikinizi birden görmedim.
Ben Giralda'yı gördüm.
Ha Emre, Emre senle karşılaştık mı?
Zaten şu an iki tane imposter var abi. Yani ikinizin
Sanki
Kaan belli etti
ikiniz şu an
seninle
zaten.
birbirini savunuyorsanız yine ikiniz olabilirsiniz.
karşılaştık, ben çıkarken seni reportladım.
<laughs>
Gördüm.
Tamam tamam hatırladım sen hatırladım. Ama ben Ninja'yı hiç görmedim.
Ninja. Ninja ben
Abi bak şu anda şu
Bak izle
oradaydım.
anda bak.
Ninja'nın şimdi R P'ye bak.
Ben seni neden görmedim?
Sadece izle.
Bak şu anda farkında mısınız bilmiyorum ama beni hiç destekleyen yok. İki, iki tane imposter var. İki imposter da birbirini destekliyor şu anda. Ben laboratuvardaydım, senin laboratuvardan...
Yani sen şu an suçu bize mi atıyorsun?
Bir dakika.
Ha, Arif'te kalma.
Senin laboratuvardan çıkma ihtimalin yok. Emre
Aa,
Arif tam Üçünden biri mi?
abi. Eğer Giraldo'yu cidden diyorsan
hayır, siz şu an senle Emre birbirinizi destekliyorsunuz. Şu an gözüküyor.
Yo, ben desteklemedim.
evet yani.
Ben laboratuvardaydım dedim.
Arif sen de gir araya. Arif araya gir.
Ninja diyor ki ben laboratuvardaydım.
Tamam, ben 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 Arif'in temiz olduğuna inanıyorum.
Yoktu.
O kadar yemin etti.
Ya güncelleme gelmemiş Erdo.
Ben kendimin temiz olduğunu biliyorum.
Baktım
Ee,
Ama Ege abi senin
paketine daha güncelleme.
Arif Bey,
laboratuvardan çıkma ihtimalin yok. Ben o
Ben seni
Arif
yüzden Ege
görmedim.
hepimiz oksijen
abi diyorum.
Ben seni görmedim ama Ninja.
odasındaydık.
Ben oksijen dolduruyordum.
<laughs>
Abi inanmayın bak, iki tane imposter var.
Tamam şimdi bak şöyle bir şey var.
Ege abi koruyor işte Emre abi, görmüyor musunuz?
Bak güzel bak güzel kardeşim.
Önce doğru.
Ege Emre'yi koruyor. Emre de Ege'yi koruyor abi.
Ben Emre ben Emre'yi korumuyorum bir. İkincisi Ninja o, o oraya orada yoktu.
Ben de korumuyorum. Ninja,
Sağ üstte yoktu Ninja.
Abi oy ver, abi oy ver, abi oy ver.
Ninja'ya verin abi.
Çok bariz. İkiniz birbirinizi koruyorsunuz.
Ninja'ya verin abi.
Sağ şöyle.
Ninja'ya verin abi.
Aynen.
Güven bana Kaan abi, ver abi.
Teşekkürler.
Abi
Abi vermeyi
Kaan
Merve abla.
unuttum.
aptal.
Ya Allah'ım ya Rabbim.
Teşekkürler.
Ciddi misiniz ya? İkisi bir kilo alınca oyun bitiyor, güzel.
Kaan geri zekalı. Kaan geri zekalı. Uygulamayın tu salak. Kaan neredesin kanks? Kaan neredesin kanks? Ölmüşsün bebeğim, senin amına koyacağım şimdi ya buraya. Vay yürek yemiş.
Bu demek oluyor ki aramızdaki Ninja bir impostermış. Oyun bitmedi. Böyle bir.
Ee, şöyle bir şey var. Hepimiz oradaydık muhtemelen. Ee, Ege, ben, Mermi. Hepimiz iç içeydik.
Ben de güvenlik odasındaydım.
Ve yanımızda öldü arkadaşımız. Yani toplu katliam. Topluluk içinde katliam. Oyunun en bilindik kan şeylerinden. Taktiklerinden.
E, e sen yaptın ama şimdi işte.
Ondan dolayı bilmiyorum kimin olduğunu abi. Ben başından beri Ege diyordum ama yani
Ege abi zaten.
Ben değilim.
Ben olabilir misiniz?
Ege abi.
Hayır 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 hayır.
Ben, niye bu kadar eminsin Merve mesela?
Ee, mesela şöyle diyeyim. E, benzin doldurma yeri var ya başlangıcın önünde hemen.
Hı hı.
Ee, Emre abi oraya girdi görev için.
Elma.
Ben de girdim. Sen kapının önünde beklerken direkt kapı kapandı. Ondan sonra ben kapıyı açtım çıktım. Sonra sen arkamdan geldin. Kaan abi, ben, sen, Arif. Dördümüz oradaydık. Sonra elektrik odasına girdik. Ben kapıyı kilitledim.
Senin, erka, senin arkandan mı geldim pardon? Ben, ben mi senin arkandan geldim?
Hayır ya, birlikte geçtik. Öyle diyeyim.
Ben hayır.
Birlikte
Ben orada sana bakıyordum. Ee, ne yap, ne yapıyorsun diye.
tamam.
Sonra kapı bir anda üzerine kapandı. Bu büyük, bunu büyük ihtimalle sen yaptın. Ee, onu geçtim. Ee, ben elektriğe girdiğimde Kaan'ın hatta kameraya baktığını gördüm. Kaan arkasındaydım. Sen daha elektrik odasına girmemişti. Kaan beni gördü. Yani bizim oraya beraber girmemiz, benim veya senin peşinden gelmem imkansız.
evet.
Z S oynarım bugün ya.
Tamam, ikiniz oradaydınız o zaman.
Belki girerim yarın. Belki gece oynarım.
Ama yine de sen o kapıyı kapattın.
Fena Z S oynayasım var.
Yani ben senin olduğunu düşünüyorum. Çünkü ikimiz içerideyken yani otomatikman orada dikilip boş boş durmaman gerekiyor mantıken.
Niye? Boş boş durmam gerekiyor.
Kapıyı kilitledin.
Ben insanları izleyebilirim.
Yani abi sen genelde boş dururken bak geçen oynadığımız oyunda da ben orada ışınlandım, ışınlanmadın dedin.
Hani hareketlerini görebilirim.
Genelde boş
Ya
Gece full ile mi var?
durduğunda bir
o o oyuna
Bakarız ya.
şeyler çıkıyor senin başının altından.
o oy o, bak o o oyuna öze- özeldi. Şu an farklı.
Tamam, bu da bu, bu oyuna özel. Ben katil olduğunu düşünüyorum.
Bu arada bu arada e, ben ikinizden de şüpheleniyorum. Hem Ege'den hem Mermi'den.
Ya bağın sesi he.
Onu söyleyeyim.
Bağın sesi mi bu?
Ee, Arif'ten şüphelenmiyorum. Arif'in yani birçok insan
Arif orada bile değildi.
Yarraydın.
Arif orada bile
Arif orada bile değildi.
Yarraydın.
Birçok insan Birçok insan Arif'i zaten claimledi ölmeden önce.
Ben güvenlik
Ee, ben ikinizden şüpheleniyorum. Ve yani mermi ne bileyim bir değişik oynuyor ya.
Bana inanıyor musun?
Ege de bir değişik oynuyor. İnanıyorum Arif.
Arif beyni kullan Arif.
Evet.
Arif beyni kullan.
Arif sen sen değilsin. Sen impostor değilsin.
Arif beyni kullan. Arif. Arif beyni kullan için öldü. Arif ne oldu? Arif. Arif.
D C çöktü abi.
Abi ben de
Geldim geldim geldim. Skipe skipe.
Ah.
Ah Merve öldü.
Ah. Arif.
Mermi öldü abi, skipleyemedim.
Demedim ben de. De
Skipleyemedim, skipleyemedim.
Arif vur oğlum Arif.
<laughs> Arif'e bak be.
Arif, Arif yargı dağıttı.
Burada Merve'ydi değil mi?
Arif beyni kullandı ve elendi. O zaman Kaan. Ya bir zahmet. Arif bas tuş Arif. Arif bas. Kaan öldürme, Kaan öldürme. Kaan öldürme. Arif tuşa bastı man kafa. Arif tuşa bas. Arif tuş. Arif. Arif.
Arif bassana emergency'ye Arif.
Arif. Arif mal mısın sen?
basamadım ki.
Bassana emergency'yi.
Basamadım ki.
Nasıl basamadın Arif?
Oğlum Kaan oldu belli zaten.
Basılmadı. Vallahi basılmadı abi.
Kaan oldu belli.
Ya abi. Abi. Abi.
Ya ben, ben
Abi.
Ben, ben bu arada ben bu arada orada İslam'ı öldürmeyecektim.
yeter.
Hayvan ninja gitti öldürdü.
<laughs> Abi çok güzel duruyor dağın
Ben orada
Ninja bu arada bo boşa ağlıyorsun ha.
arkasında.
Ya orada sen sağ
ben ben
Sen bir de ağla senin amına
üstte değildin.
Ege abi.
korun bak diyeceğim.
Sağlıklı değildi.
Ege abi.
Sikikler sizi.
Yanlış anlama Ege abi.
Ege abi sen sanki ağlamıyorsun abi.
Aynı sen işte. Sen de aynı yapıyorsun.
Ağlıyor
ben
Allah için.
kardeşim. Ağlıyor.
Sen öldün.
ben orada